Kolay gelsin. Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Kamil nerede?
Kamil yok. Niye merak ettin?
Soruyorum sadece, merak etmedim.
Asıl sen nereye kayboldun kaşla göz arasında?
Hayırdır Şükran? Sen hesap mı soruyorsun bana?
Yo. Ne hesap soracağım ben sana ya? Sen kimsin ki? Gıcık ya. Hala kendini bir şey sanıyor.
Görecek o dünyanın kaç bucak olduğunu da haberi yok.
Mağaza devren satılık Samet Bey. Mülk sahibi de, şirket sahibi de Gürcan Bey'in eşi Nihal Hanım. Henüz ilana çıkmadılar. Ben önceden size haber vereyim dedim.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Peki ne kadar istiyor bu kadın?
20 milyon.
Ay kıytırık bir dükkana niye 20 milyon gömeceğiz?
Ya Hikmet bir nedir ne değildir öğrenelim istersen ha. Oğlum bu kadın 20 milyonu dolar olarak mı istiyor yoksa euro olarak?
TL Samet Bey, ne doları?
TL mi?
Yani en aşağı orada ne bileyim 100 milyonluk mal vardır.
Konsinye ama Samet Bey. %90'ı konsinye.
Neydi konsinye, kafam karıştı.
Malı alırken peşin para vermiyorsun da dükkana koyuyorsun, satıldıkça ödüyorsun.
Tamam. Gerek yok. Hiç gerek yok.
Mağazanın yeri çok iyi ama Hikmet Hanım. Yani bakın bu fiyata resmen kelepir.
İhtiyacımız yok, gerek yok dedim.
Peki pazarlık payı var mı?
Var var. Şimdi Gürcan Bey ortada yok ya. Kadın mağazadan kurtulmak istiyor.
Nerede o?
Kim bilir nerede? Nihal Hanım'a göre Gürcistan'da. Orada bir kadına ev açmış.
Bak sen ya.
Bir de hani siz gelip Gürcan Bey'e Sumru Hanım için işten kov demiştiniz de kovmamıştı. Benden duymuş olmayın ama Gürcan Bey Sumru Hanım'a da.
Sumru Hanım'a da ne? Ev mi açmış?
Yani tam olarak ev açmış diyemeyiz ama yani şirketin misafir evini otursun diye ona verdi.
Gürcan Sumru'ya mı yürüyor acaba?
Hikmet. Allah Allah.
Nasıl bulacağız bir Nihal Hanım'ı?
Arayayım kendisini, buluşursunuz.
Yani sırf o Sumru'yu mağazadan kapı dışarı etmek için satın alınır orası da. Para, para. Ne yapacaksın? Şirketten mi çekeceksin parayı?
Ne şirketi ya? Şirketin parası ayrı, benim özel servetim ayrı.
Senin özel servetin mi var?
Elbette var Hikmet. Yani bu arabalar, evler, aldığımız, yediğimiz nereden geliyor zannediyorsun? Ha? Bu değirmenin suyu nasıl dönüyor? Patronlar batmaz Hikmet. Şirketler batar.
Hani bunun eşi, dostu, akrabası alıyordu dükkanı. <laughs> Ne oldu? Ses soluk yok.
Hakikaten üstten üstten ne güzel konuşuyordu. Ne oldu böyle?
İster misin bir de Samet şans alan alsın? O da eş, dost, akraba sonuçta, değil mi?
Tabii tabii.
Buyurun Hikmet Hanım. Buyurun. Nihal Hanım da az sonra gelir. Ben size bu arada bir çay kahve falan ikram edeyim.
Baksana kim burada?
Ne işiniz var sizin burada?
Biz dükkana bakmaya geldik de belki satın alacağız.
Sen kendi işine bak. Seninle bir işimiz yok.
Bana bir kahve, yanına da lokum.
Derhal. Siz Samet Bey?
Soda, soda.
Tabii.
Sumru, ne yapacaksın şimdi?
Neyi ne yapacağım Hikmet?
Ne bileyim, beğenir satın alırsak. Seni de maalesef kapının önüne koyacağız. Ne yapacaksın? Tahsin'den ekmek mi dileneceksin?
Dilenci mi? Vallahi senin konağa ilk geldiğin günü hiç unutmuyorum Hikmet. Böyle üstün başın dökülüyordu. Benim terliklerime kadar dilenmiştin.
Hiç hatırlamıyorum. Hiç aklın başına gelmiyor değil mi senin? Gelmeyecek de.
Hı.
Bu dükkanda 3 kuruşa tezgahtarlık yapıyorsun.
Yazık. Sen onu bile yapamıyorsun. Boş versene.
Ah!
Hah.
Geciktim biraz, kusura bakmayın. Hoş geldiniz Samet Bey.
Merhaba. Hoş bulduk kız kardeşim.
Hikmet Hanım.
Merhaba.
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 Nihal Hanım, hiç fazla sizi yormayalım. Biz dükkanınıza talibiz. 15 milyon Türk lirası veriyoruz. Hadi hemen tapuya gidin. Hadi.
Yo, 15 olmaz. 21'den aşağı veremem.
O zaman sizin güzel hatırınız için 17.
Ne oldu? Şimdiden gidiyor musun? Daha almadık.
Bakın tekrar söylüyorum. 21'den aşağı olmaz.
Tahsin?
Gel gel Sumru gel.
20 veren var zaten Samet Bey.
20 veren var mı? Ya bu dükkana kim 20 veriyor ya? Ben verdim.
Tahsin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nihal Hanım.
Bu adam mı 20 veriyor?
Evet.
21.
25 olsun.
26.
30 milyon.
Yavaş yavaş artık.
Ya ben vurdukça o da vuruyor. Birazdan rezil olacak. Yükseltin biraz. Bak gör elinde patlayacak. Nihal Hanım 50 milyon.
50 mi?
50.
Hayırlı uğurlu olsun Samet kardeşim. İhale sana kalmıştır. Ben çekiliyorum. Bu dükkan hayatta o kadar etmez. Tepe tepe kullan.
Biz vazgeçtik ya. Hadi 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 Hikmet.
Aa, ayıp oluyor ama.
İyi günler.
Çok ayıp, ayıp, ayıp.
Ya madem veremeyeceksen neden bu kadar yükseltiyorsun fiyatı? Ayıp ama ya.
Öyle öyle, bunlar böyle.
Neyse Tahsin Bey, biz konumuza dönelim. Nerede kalmıştık?
20 milyon demiştim.
Biz bunu 21 yapalım olur mu? Çok heveslendim de.
Peki tamam, 21 olsun ama masraflar sizden.
Tamam anlaştık. Kabul. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bir kahve.
İçelim.
Sumru, sen mi kuruyorsun sofrayı?
E işte Enise abla, kızlar hep beraber hazırlıyoruz.
Ne güzel. Ben de yardım edeyim.
Çok mu acıktın?
Yok çok acıkmadım da. Böyle aile gibi cümbür cemaat hep beraber sofraya oturulacak ya.
Hı.
Sabırsızlanıyorum.
E seviyorsun böyle kalabalık ev değil mi?
Çok. İnsan yalnız büyüyünce tabii. Senin nasıldı? Kalabalık mıydı aile?
Ben de yalnızdım. Yani bir tek annemle ben. Başka da kimsemiz yoktu.
Şaşırmadım. Hah, kızlarımız da geldi.
<laughs> Yalnız bu evin bir kızı var Tahsin abi. Bir de gelini var. O da Sevilay.
Ha sen şimdiden başladın görümceliğe ha?
Ya yok. Vallahi abla ben sana söyleyeyim mi? Kızım bana el kızı muamelesi yapıyor ha. Aşk olsun. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Nuh abi.
Hoş bulduk Serhat. Ne yapıyorsun?
İyi abi.
Geldi mi Tahsin abi?
Geldi geldi. Hepsi içeride.
Ha oturdular mı yemeğe?
Oturdular abi, seni bekliyorlar. Bir emrin var mı abi?
Yok canını sağ ol. Hadi sen şey yapma. İşine gücüne bak.
Eyvallah.
Ateş parçası neredesin sen?
Abi şeye kadar gittim de. Emniyete kadar gitmiştim de ben.
Ne oldu oğlum? Bir şey mi var?
Yok bir şey oldu yok ya. İşte bu Melek'le Sevilay'ı arkadan çarpma arabayla ilgili hani bir gelişme, bir haber, bir şey var mı diye sormaya gittim.
Oğlum olay sabah oldu ya.
Abi biliyorum, biliyorum da işte yani işte bizim şikayetimiz yürürlüğe girmiş mi? Efendime söyleyeyim hani kaçan arabayla ilgili bir gelişme var mı? Adam peşinde olduğumuzu bilsin ya. Bırak, boş ver. Ha bu arada şey, bu jandarma ormana girmiş yani bir ceset meset arabaya. Onu da hani bir şey yapayım dedim, öğrenmeye çalıştım yani.
Hı? Biz adamı ormanda bırakmadık ki oğlum. Bahçeye gömdük, ormanla ne alakası var?
Tamam.
Bahçe mi? Hangi bahçe?
Sumru, <clears throat> önemli değil işte. Bahçe işte, bahçe yani. Sumru, biz seninle ne konuştuk? Bu konu kapandı demedik mi? Hı? Bir şey çıkmış mı? Bir olay var mı yani?
Çıkmış abi. Jandarma kadavra köpekleriyle ormanı gezerken bir ceset bulmuşlar.
Ne?
Çok eskiymiş ama yani. Sadece iskeletlerini bulmuşlar. Velhasıl konu kapandı bitti anne. Tamam artık rahatız yani.
Şimdilik oğlum. Şimdilik.
Kardeş tutturmuş, abim kayıp, abimi bulun diye. Emniyet resmi kayıt tutturmuş.
Hı. Normal. Normal kardeşim. Böyle olması gerekiyor.
Abicim yanlış anlama, ben kendim için kaygılanmıyorum ha. Yani ben bu kadını düşünüyorum. Yarın bir gün tutarlar kolundan, oturturlar bir sandalyeye, konuş derler, bir şey yaparlar. Onun için benim şeyim yani.
Sen hiç canını sıkma. Senin annen var ya demir gibi kadın. Ser verir, sır vermez. Eminim. Boş ver.
Bak Enis ablacığım sen bizim için çok kıymetlisin. Lütfen sen de bizimle yiyeceksin.
Sen de benim için çok kıymetlisin. Ama vallahi alışkın değilim ben böyle. Yani ısrar etme ne olur.
Bak Kadriye abla da bizimle yiyecek. Ayrı gayrı yok öyle. Değil mi Kadriye abla?
Nasıl?
Sen de bizimle yemek yiyeceksin.
Sumru Hanım ben sizinle yiyemem. Boğazımdan geçmez ki benim.
Ya geçer boğazından, biz aileyiz.
İyi akşamlar.
Duydum, duydum. Bak Sumru Hanım doğru söylüyor. Biz bir aileyiz. Beraber yiyelim, oturalım.
Ben sizinle aynı sofrada yiyemem ki.
Niye yiyemiyorsun ya?
Edebim müsaade etmez benim. Ayrıca karnım da doymaz ki.
Allah.
Gel Kadriye Hanım, biz en iyisi böyle soframızı donatalım, doya doya yiyelim, değil mi?
Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Enis abla böyle işte. Haddini bir milim aşacak diye ödü kopar.
Hadi afiyet olsun, hadi, hadi.
Ben çorba içmem ya. Barbunya gömerim.
Çorbayı ben yaptım yalnız.
Nasıl yaptın?
Allah.
Barbunya tıkar beni zaten, içerim.
Ben servis yapayım.
Oo.
Sen kepçeyi ver.
Şöyle bunu da veririz. Çok güzel olmuş yani. Anne bunu sen yaptın değil mi?
Evet ben yaptım. Olmuş mu gerçekten?
Şahane.
Afiyet olsun.
Çullamayı sen mi yaptın?
Evet ben yaptım.
Asma cacığını da annem yapmıştır.
Hı hı.
Allah Allah. Helal olsun.
Ya annem,
Hı.
biz bugün ikizimle beraber Türkiye'deki bütün müzik listelerini kasıp kavuran, bırak Türkiye'yi, bütün dünyayı kasıp kavuran bir müzik, bir ezgi dinledik. Tahmin et ne dinledik?
Ne?
Yeğenimin kalbinin sesini dinledik.
Vay!
Gerçekten mi? Doktor kalbinin sesini mi dinletti?
Evet. Bir dahakine sen de gelmek ister misin?
Çok isterim.
Gel.
Abi çok acayip bir şey biliyor musun? Acayip bir şey. Yani düşünsene bir varlık. Ya dünyaya gelecek. Bu kalbin sesi böyle güp güp yani çok... Çok acayip bir şey ya. Değil mi?
Harika'yı aradım, açmadı.
Harika Hanım. Yememişsiniz ama ya. Duruyor bu olduğu gibi.
Canım istemedi.
Ama aşk olsun ya. Ben tam size göre böyle yarım porsiyon yaptırdıydım.
Yemeyeceğim Canan. Götür.
Peki. Gerizekalı.
Harikayla sen arada konuşuyor musun?
Yani o beni birkaç kere aradı. Açmadım. Şimdi de ben onu arıyorum, açmıyor.
Açar, açar. Açar. Her şey düzelir yani.
Ya Tahsin, ben çok kırgınım onlara. Harika'ya da Esat'a da o kadar kırgınım ki. Yani bana öyle şeyler söylediler. Öyle hakaretler ettiler ki. Ya Harika resmen benim karşıma geçip anne benim babam kim dedi. Beni kimden yaptın dedi. Hadi Esat erkek çocuğu. Halasının attığı iftiraya inandı diyelim. Ama ben Harika'nın bana inanmasını beklerdim. Beni anlamasını beklerdim. Bana destek olmasını beklerken ben yıkıldım.
Haklısın. Haklısın. Bak, onu hoş gör demeyeceğim.
Ama çok genç. Gençliğine ver.
Yani ben daha yeni yeni anlıyorum Tahsin. Ben meğer Nuh'la Melek'i hiç unutmamışım. Ben belki de Harika ile Esat'ı o yüzden bu kadar şımartmışım. İçimdeki suçluluk hissinden dolayı. Ne bileyim. Yani ben sanki Esat'la Harika'yı şımartırsam Nuh'la Melek'i hiç hatırlamayacakmışım gibi. Tahsin ben nasıl çocuklar yetiştirmişim? Ya gerçekten ben kendimi inanılmaz suçluyorum.
Ama Sumru sen de her şey için kendini suçluyorsun. Yeter artık suçlama. Tamam. Artık bir kendini affet.
Ben hak etmiyorum. Ben affedilmeyi hak etmiyorum Tahsin.
Bu nasıl söz ya? Sen yaralısın. Yıllarca kabul etmek istemediğin bir yarayla yaşamak zorunda kaldın. Artık kendini tedavi et. İyileştir kendini yani. Ha? Öyle değil mi? Sumru kuşum.
Sumru kuşum mu?
Şimdi bizim Nuh'la Melek rahmetli babaannelerine kumru kuşum diyorlar. Ben duydum. Ben de oradan <clears throat> şeyle sana dedim sumru kuşum diyeyim mi? Diyeyim mi? Çocukça oldu.
<laughs>
Olmadı mı?
Bilmiyorum bakalım.
Bakalım, evet. Duruşma yarın değil mi?
Evet. Artık yarından itibaren şans alan değilim.
Bundan sonra karanlıkta gizli gizli yürümemize gerek kalmayacak. Aydınlıkta el ele yürüyeceğiz.
Yalnız Tahsin,
Evet.
ben sana bir şey söylemek istiyorum ama yani yanlış anlayacaksın diye de çok korkuyorum.
Anlamam, söyle.
Bak ben uzun zamandan beridir ilk defa tek başıma ayaklarımın üstünde durmaya başladım. Ben bundan sonra da hiç kimseye sırtımı yaslamadan, kimsenin desteğini görmeden yaşamak istiyorum.
Sumru, ben senin yanında olmak istiyorum. Ama benim sayemde ayaklarının üzerinde durman için değil.
Omuz omuza yürümek için. Senin o güzel, sevgi dolu yüreğine ihtiyacım var. Omuzuna ihtiyacım var. Eğer sen de istersen bu hayat yolunda birbirimize destek olarak beraber yürüyelim. Ne dersin?
O zaman sen de yarın benimle mahkemeye gelir misin?
İster misin?
Çok isterim.
Tamam. Tamam.